وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا
Neşeli abi iyi çek Neşeli'yi.
الصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Yallah. Ömer'e selam.
Selamlar.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
تكلم عربي ما في مشكلة مو؟
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدني واهدنا وفقنا لنا ولا طريق مستقيم، واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ببركات القرآن العظيم. ربي هب لي من الصالحين، ربي اغفر وارحم أنت خير الراحمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين. صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. Aziz ve muhterem ahir turizm umrecilerimiz, Allah yolunuzu ve yolumuzu açık eylesin.
Amin.
Okumuş olduğum ayet-i kerimelerde Rahman suresinde Allahu Teala فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ diye buyururken verdiğim nimetlerin hangisini yalanlarsınız, hangisini inkar edebilirsiniz? Ey nankörler, ey yalancılar diye hitap ediyor. Allahu Teala nankörlük edenlerden ve yalancılar defterine yazılanlardan eylemesin.
Amin.
Şu geldiğimiz mana bölgesinde hareme doğru yol alırken tevbe-i nasuh ile tövbe eden, çoban olup nefsini güden, hak yoluna mana ile kendini teslim eden, riyayı, kibiri, hasedi, fesadı terk eden kulların zümresine ilhak eylesin.
Amin.
Değerli kardeşlerim, sizler Allah'ın seçkin misafirleri olarak bu yollara düştünüz. Gönlünüzdeki manevi hasret, Allah Resulüne olan aşk ve Kıble-i Kâbetullah'ta umre yapma ve tövbe etme, günahlardan kurtulma, arınma yolunda ilk adımı atmış bulunmaktasınız. Şöyle bir düşünelim. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sizlerin uçakla geldiği, otobüsle oteline yol aldığı mekanlarda müşriklerle mücadele ediyor. Gerektiğinde dağa, önce Allah'a sonra dağlara ve oraları kendine barınak yapıyor ve hicret yolculuğunda ne çileler çekiyor. Şimdi sizler de ülkenizden, Türkiye'den Kıble-i Kâbetullah'a bir göç, hicret ettiniz.
Aleykümselam. Hasan abi, aleykümselam.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne müşkillerle karşılaşmıştır. Ve bütün bu müşkilatları, engelleri sabırla, tefekkürle, şükürle aşmıştır. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Bakara suresinde فَاذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُونِ وَلَا تَكْفُرُونِ.
Aleykümselam Hasan abi. İletirim ben de hocam.
Allahu Teala, ey kullarım siz beni zikredin, anın ki ben de sizi anayım buyurmakta. Yani unutmamak. Biz hakkı unutmadıkça hak bizi unutur mu? Elbette ki unutmaz.
Ve ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salah derken de Allah sabredenlerle beraberdir buyuruyor ayet-i kerimede. Namazı kılın ve sabredin diyor. Biz de namazı kıldık ve yola koyulduk. Zaten ihramlının bıyık yolması, saç yolması, kesmesi, kavga etmesi, efendim küskünlük, dargınlık etmesi yasaklardandır. Yani ihramın ve umrenin yasaklarından yasaklara riayet etmek zorundayız.
Mustafa Büyük'ün selamı var, söyle. Selam gönder.
Kokulu sabun kullanmamalıyız.
Selam gönder bak.
İşte buradaki amaç nedir?
Sana selam var. He.
Allah'ın beytine varırken temiz bir kalp ile, temiz bir niyet ile varabilmek. Biz ise şöyle baktığımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çektiği çilelere biz çok rahat bir şekilde bu ibadete ulaşabiliyor, kavuşabiliyoruz. Allah Resulü Medine'den yaya, develerle Hudeybiye'ye kadar geldi ama müşrikler içeri almadılar. Hudeybiye Anlaşması yapılmak zorunda kaldı ağır şartlarda. Sahabe ağlayarak imzaladılar. İşte biz onun ümmeti olarak bu nimetlere kavuştuk. Ama bizim de karşılaşabileceğimiz zorluklar, ufak tefek engeller çıkabilir. Bunda da hemen alevlenmek, sinirlenmek, kavga etmek yerine وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ buyruluyor ya ayet-i kerimede, ben sizi nefsinizde, neslinizde, malınızda korkutarak imtihan ederim. Biz de bir imtihanla karşı karşıyayız. O zaman imtihanı hoş karşılamak lazım. Mesela ülkemizde otobüs durağında bekler, hastanede bekler, okulun kapısında bekler, emniyetin kapısında bekler. Ama buraya geldiğinde hikmeti ne ise, nefis nasıl bastırıyorsa, servis 5 dakika 10 dakika gecikse ya da yemekhanede kafasının sarmadığı bir yemekle karşılaşsa, bir anda şapka, eski şapkalı adamlar vardı biliyor musun? Şapka kafamdan fırlayacak derdi. Şapka kafadan fırlıyor. Bir anda nefse kapılıyor, kırıcı dökücü oluyor. Sonra özür nazır etse de Allahu Teala ve Resulullah'ın bize vermiş olduğu mesajlara baktığımız zaman
Ömer Özer.
Allah sizlere de kısmet etsin.
Ha.
bir kulun kalbini yıkmak, kırmak, Kabe'yi yıkmaktan daha ağırdır. Ama biz bunu belki bugüne kadar idrak edemedik ama artık idrak etmek zorundayız değerli kardeşler. Çünkü biz kendimize gelmeliyiz. Nasıl ki arıza yapan, motoru ölen, marşı basmayan, efendim çalışmayan, aksaklıklarla dolu olan traktörü, arabayı sanayiye götürüyor, bütün check-up'tan geçiriyorsak, Biz de insan olarak bir check-up için yola düşmüşüz. Manevi bir check-up. Yani Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Zikirde, şükürde, tefekkürde eksiklerle doluyuz. Bize yardım eyle, dualarımızı kabul eyle Allah'ım diye dua etmeliyiz. Hemen hiddetlenmeden, hemen birbirimizi kırma, dökme konusunda yanlışlar yapmadan saygıdeğer ahir turizm umrecilerimiz ne yapacağız?
Ahmet Özkan abicim. Aleyküm selam. Dua eder, duar bekleriz.
Birbirimize hoş karşılayacağız. Yani girerken çıkarken birbirinin koluna değer, valizi değer, bilmem ne olur. Otele girerken farklı şeyler olur veya bir eksiklik, aksaklık olur. Öyle bir halde bile Allah'ım beni sabredenlerden eyle diye Allah'a dua edip sığınmalıyız. Çünkü geldiğimiz bölge ne İstanbul ne Ankara, ne başka bir ülke ne Avrupa, ya Allah'ın beyti, Allah Resulü'nün ayak izlerinin olduğu ve İslam dininin güneşinin doğduğu noktalar. O zaman kendimize bir çeki düzen vermeliyiz. Ey nefis, yeter artık yaptığın işler, gerçekleşmeyecek senin için burada düşler. Türkiye'deki gibi olmaz, eskisi gibi olmaz gayrı bu işler.
Allah razı olsun hepinizden.
Yeter artık, seni sağlam manevi iplerle bağlıyorum. Senin torbanı kapatıyorum diyebilmeliyiz. Ama nefs atına binersen, yarı yolda inersen, gafletle dönersen ne faydası ola ki diyor. Hakkın kapısında nerede olduğunu bilmiyorsan, gözlerin manaya kör, hakikati görmüyorsan, kulaklar sağır olmuş, arştan gelen amin seslerini duymuyorsan, dönüp dursan nola ki? Allah gaflete düşüp dönenlerden eylemesin. Bizleri manevi çizgiye girenlerden, hakikati görenlerden, nas ile tövbe eden, tövbesi kabul edilen kullarından eylesin. Değerli kardeşlerim, oteldeki yerleşim projesi bittikten sonra size söyleyeceğiz bunları ama diyelim ki Kabe'nin kapısına vardınız. Ne yapacağız hocam Kabe'nin kapısına vardığımızda?
Canlı yayını bitiriyorum.
Orada dua.